Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Ayşekadın fasulyesi. Bahçeme bunu ekeceğim bugün. Bu çok güzel veriyor arkadaşlar. Çok oluyor bunun fasulyesi. Şu kenara mısır ektim. Başa kadar mısır ektim. Mısırın yanına ekeceğim bunu, Ayşekadın fasulyesini. Mısırın yanına fasulye uzadıkça mısıra sarar. Mısırın üzerine sardı mı iyi olur yani fasulye. Hep öyle ekerim ben. Mısırı ektim önce. İkisini bir alacaktım. Unutmuşum. Fasulyemizi ekelim arkadaşlar.